Global Türk Podcast'te hoş geldiniz. Oltaya Takılan Bilgiler serimizin yeni bölümüyle karşınızdayız.
Bugün oltamıza tarihin en karanlık dönemlerinden, yani gerçekten akıl almaz, hatta bilim kurgu filmlerini andıran fikirler takıldı. Çok kişinin hiç duymadığı, hayata geçirilmeye çalışılmış ama neyse ki başarısız olmuş projeler.
Evet, bugün Adolf Hitler'in en çılgın, en megaloman planlarının derinliklerine dalıyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
Genellikle bu dönemden bahsederken askeri stratejiler, korkunç savaş suçları akla gelir ama biz bugün madalyonun biraz daha tuhaf bir yüzüne bakacağız. Propagandanın ve megalomaninin beslediği o inanılmaz projelere.
Kesinlikle. Yani listede neler yok ki? Jurassic Park benzeri bir fantazyadan Star Wars'taki ölüm yıldızına, bir reality show programından yerin 7 kat altına inşa edilmesi planlanan dev bir şehre kadar uzanan bir listeden bahsediyoruz. Akıl alır gibi değil. Hani o bölgeyi bir tür gerçek Jurassic Park'a dönüştürme planıydı.
Bir dakika, dinozorlardan mı bahsediyoruz? Bu nasıl mümkün olabilir ki?
Dinozorlar değil ama neredeyse o kadar fantastik bir fikir. Nesli tükenmiş, saf Germen olduğuna inandıkları hayvanları yeniden canlandırmak. Mesela 17. yüzyılda soyu tükenmiş yaban öküzü, yani aurochs ve ilkel bir at türü olan tarpan gibi.
Anladım. Yani bu hayvanlar eski Cermen mitolojisinde birer güç sembolü olduğu için mi? İdeolojilerini biyolojiyle kanıtlamaya çalışıyorlar bir nevi.
Aynen öyle. Ve projeyi ne kadar ciddiye aldıklarını gösteren korkunç bir detay var. 1941'de bölgedeki yerli halk, sırf bu fantazi parkı kurulsun diye evlerinden zorla tahliye edilmiş. Dönemin bilim insanları bu hayvanları geri getirmekle görevlendirilmiş.
Sonuç ne oldu peki?
Proje elbette bilimsel bir fiyaskoyla sonuçlandı ama o zihniyeti göstermesi açısından müthiş bir başlangıç noktası.
Peki ya gökyüzü? Sadece yeryüzüyle sınırlı kalmamışlar anlaşılan.
Kesinlikle Hitler'in uzaya ulaşabilecek bir roket hayali vardı. Bu proje 30'lu yıllarda başladı ve sonunda V2 roketinin geliştirilmesiyle sonuçlandı.
Evet, V2 bir imha silahı olsa da 1942'de stratosferin ötesine geçerek uzaya ulaşan ilk insan yapımı nesne oldu. Yani aslında uzay yarışının da ilk adımı kabul ediliyor.
Tam olarak bu. Bilimin nasıl yıkıcı bir ideolojinin hizmetkarı haline getirilebileceğinin en somut örneği.
Bir de internette dolaşan o meşhur teoriler var. İşte Nazilerin Ay'a gittiği, hatta orada gizli üsler kurduğu iddiaları. Kaynaklar bu konuda ne diyor?
Kaynaklarımızda bu iddialar birer teori olarak geçiyor tabii. Kanıtlanmış şeyler değil. Ama bu hedefin ne kadar erken bir tarihte konulduğunu göstermesi açısından bile çok çarpıcı.
Gökyüzünden tekrar yeryüzüne, bu sefer de propagandanın en tuhaf örneklerinden birine geliyoruz. Bir reality şovu.
Dur bir dakika. Kardashianlardan yıllar önce mi yani?
<laughs> Aynen öyle.
1940'larda planlanan şovun adı bile var. Aile Günlükleri, Hans ve Geli ile Bir Akşam. Amaç, ideal bir Aryan ailenin günlük hayatını göstererek halka bir rol model sunmaktı.
İnanılmaz. Yani nasıl yemek yemeleri, çocuklarını nasıl sevmeleri gerektiğini gösteren bir propaganda aracı.
Tam olarak bu. Hatta bu yayını herkese ulaştırmak için ülke çapında bir kablolu TV ağı kurma ve halka açık yerlere ekranlar yerleştirme planları bile yapılmış.
Yani propagandanın en özel anlarınıza bile sızmasını hedefliyorlar. Neyse ki hayata geçirilememiş.
Berlin'i Germanya adıyla devasa bir başkente dönüştürme planını duymuştum ama kaynaklarda daha da ileri giden bir şey var sanırım.
Evet ama yerin üstünde değil, altında. Project Riese, yani Proje Dev adıyla bilinen bir plan bu. Günümüz Polonya toprakları altında devasa, tamamen yer altında bir şehir inşa etmeyi amaçlıyorlardı.
Ama neden? Yani bir sığınak projesinden daha mı fazlasıydı bu?
Çok daha fazlası. 1943'te başlayan projede 5000 metrekarelik bir liderlik karargahı ve binlerce kişi için yaşam alanları planlanıyordu. Toplamda 200 bin kilometre karelik bir alana yayılması hedefleniyordu. Tam bir yeraltı imparatorluğu.
Peki ne oldu bu projeye?
Tüneli, Polonya'da turistik bir merkez olarak ziyaret edilebiliyor. İnsanlığın kaynaklarının nasıl bir delilik uğruna toprağın altına gömüldüğünün dondurucu bir anıtı gibi.
Şimdi de toplumu şekillendirmeye yönelik en tuhaf girişimlerden birine geliyoruz. Reichsbräutschulen yani İmparatorluk Gelin Okulları.
Gelinler için bir okul mu? Ciddi misin? Ne öğretiliyordu burada tam olarak?
Genç kadınları mükemmel ev hanımları ve anneler olarak yetiştirmek amacıyla kuruldu. Özellikle bir SS subayıyla evlenmek isteyen her kadının bu okullara gitmesi zorunluydu.
Ne gibi dersler vardı peki?
6 haftalık kurslarda ev işleri, çocuk bakımı ve kocalarına nasıl davranmaları gerektiği öğretiliyordu. Tabii müfredatta ırk ve kalıtım bilimi gibi dersler de vardı. Tam bir beyin yıkama merkezi.
Şimdiye kadarkilerin en bilim kurgu olanı bu olabilir belki de.
Kesinlikle. Sonnengewehr yani Güneş Silahı projesi. Şöyle bir düşün, dünyadan yaklaşık 40 bin kilometre yukarıda yörüngeye oturtulacak dev bir ayna.
Bir büyüteç gibi mi yani?
Aynen. Bir kilometreden fazla çapa sahip bu ayna, güneş ışığını toplayıp tek bir noktaya odaklayarak düşman şehirlerini yakmayı, hatta okyanusun bir bölümünü kaynatmayı hedefliyordu.
Proje bir uzay istasyonu falan da içeriyor muydu?
Evet, içinde personelin yaşayacağı bir uzay istasyonu bile planlanmıştı.
Elbette bu plan da hiçbir zaman hayata geçirilemedi. Tam bir tanrısal güç fantazisi.
Şimdi daha karanlık bir konuya geçiyoruz sanırım. Aryan nüfusunu arttırma takıntısı, Lebensborn yani Yaşam Pınarı adlı bir programdan bahsediyorum.
Bu sadece doğumları teşvik etmekten mi ibaretti?
Çok daha fazlası. Evlilik dışı doğan istenilen çocukların anonim olarak dünyaya getirilmesini sağlıyor, istenmeyen gebelikleri engelliyor ve hatta Nazi idealine uyan çocukları başka ülkelerden, özellikle Polonya'dan kaçırıyorlardı.
Hatta
Askerler görev yaptıkları yerlerde mümkün olduğunca çok kadınla birlikte olup çocuk yapmaları için teşvik ediliyordu. Bu artık bir insanlık suçu.
bu kulağa bir çizgi film senaryosu gibi geliyor.
Değil mi? Hedef Winston Churchill, silah ise bir çikolata.
Şaka gibi.
Ama gerçek. Churchill'in çikolatayı sevdiğini düşünen Hitler, çikolata kaplı, ince ve küçük bir bomba tasarlattı. Plan, bu özel çikolatayı bir ajan aracılığıyla Churchill'e ulaştırmaktı. Churchill, çikolatadan bir parça kırdığı anda bomba patlayacaktı.
İnanılmaz. Ama plan ifşa oldu sanırım.
Evet, uygulanmadan önce ortaya çıkarıldı.
İşin ilginç yanı bu tuhaf planlar sadece tek taraflı değilmiş. Müttefiklerin de Hitler'i hedef alan garip bir planı varmış.
Öyle mi? Neydi o plan?
Amaçları Hitler'in agresifliğini azaltmak ve onu tabiri caizse kadınlaştırmaktı.
Sesini inceltmek, bıyıklarını dökmek gibi mi?
Aynen öyle. Onu daha az tehlikeli bir lider haline getirmek. Bu plan da tabii ki hiçbir zaman uygulanamadı.
Burada kaynaklardaki o tartışmalı noktaya geliyoruz. Bütün bu deliliğin yanında o dönemden kalma ve bugün hala kullanılan şeyler de var. Mesela otoyollar, yani otoban. Bu tür şeyleri kabul etmek, rejimi övmek anlamına gelir mi sence?
Bu tarihin en karmaşık ikilemlerinden biri sanırım. Yani bir şeyin kökenini bilmek, o kökeni onaylamak anlamına gelmiyor. O otoyolların köle işçiliğiyle ve bir savaş makinesinin ihtiyaçları için yapıldığını bilerek kullanmak başka bir şey, bunu görmezden gelerek bak ne güzel yollar yapmışlar demek bambaşka bir şey. Her şeyi siyah ve beyaz olarak görmekten kaçınmak lazım.
Kesinlikle katılıyorum. Peki tüm bu projelerin arkasındaki itici güç neydi? Bir yanda V2 roketi gibi projelerde Wernher von Braun gibi dahi mühendislerin teknik becerisi var. Bu mühendisler daha sonra ABD'nin Ay programının temelini attı.
Diğer yandaysa ırksal saflık takıntısı, üstünlük kurma arzusu ve sınırsız bir megalomani yatıyor. Gelin okullarındaki ırk dersleri, yeraltı şehirleri, güneş silahı, hepsi bu ideolojinin hastalıklı ürünleri.
Bu projelerin neredeyse tamamının ortak bir noktası var. Gerçeklikten kopuk bir büyüklük hezeyanı ve insan hayatını hiçe sayan bir zihniyet. Kaynaklar ve teknoloji insanlığın yararına değil, bir yıkım ve tahakküm fantazisine hizmet etmek için kullanılmak istenmiş.
Neyse ki bu en çılgın ve en tehlikeli fantazilerin çoğu sadece kağıt üzerinde kaldı.
Oltamıza takılan bu şaşırtıcı bilgileri sizinle paylaştık. Tarihin derinliklerinde daha nice gizem yatıyor, gerçekten.
Bu bölüm hakkındaki düşüncelerinizi ve en çok şaşırdığınız projeyi duymayı çok isteriz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve yeni bölümlerimizden haberdar olmak için Global Turk kanalına abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.